Sevgili 9. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9. sınıf matematik dersi 1. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Tabii bu yazılılarımız arkadaşlar pandemi sonrasında 2. dönem okullar açıldığında 1. dönem tekrarın genel yazılısı ve bu üniteleri kapsamaktadır. Onun için hazırladığımız bir yazılıdır. İlk sorumuzdan başlayalım. X ve Y birer gerçel sayıdır demiş. Şu şekilde lambamızı da açalım. X ve Y birer gerçek sayıdır ve X, Y şeklinde bir ifade vermiş olduğuna göre 2x kare eksi y küp ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı kaçtır demiş. Şimdi burada dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar, gerçek gerçel bir sayıdır diyorsa, yani tam sayı demiyorsa siz şöyle yapamazsınız. Yani mesela ya bu x kare demiş, x'i burada biz işte 5 alalım, şöyle delim böyle delim diyemezsiniz. Yani bir sayı veremezsiniz. Nasıl yapacaksınız? Öncelikli olarak arkadaşlar soruyu iki aşamaya böleceksiniz. Yani bir 2x kare, 2x kare bir de eksi y küp şeklinde. Bu iki ifadeyi bulacağız. Bunları da nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi öncelikli olarak x'in bulunduğu kısmın karesini alırsak ne olacaktır? Mesela eksi 5'in karesi nedir arkadaşlar? 25'tir. Karesini alıyoruz, dikkat edin. Şu şekilde olacaktır. 25'ten küçük şeklinde olacaktır. X kare ve yön değiştirecektir aynı şekilde. 1'in karesi de 1'dir. Aslında bu ifadenin karesini almak ne olacaktır? X kare yani 25 ile 1 arasında değer olacaktır. Yönlerde değişir aynı şekilde arkadaşlar. Daha sonra bizden ne istemiş? 2x kare istemiş. Yani 2 ile çarparsak her iki tarafı, 25'i 2 ile çarparsak 50, x 2x kare aynı şekilde 2. Yani şimdi 2x kare ifadesinin biz açılımını bu şekilde yaptık. Yani 50'den küçük ve 2'den de büyük olan bütün sayılar 2x kare ifadesini alır. Bakın tekrardan söylüyorum, gerçek sayılar dediği için. Şimdi geldik alt tarafa arkadaşlar, y küp kısmına. Şimdi y burada verilmiş. Y eksi 3 ile eksi 1 arasında. Bunun küpünü alırsak arkadaşlar ne olacaktır? Eksi 9 ile y eksi 1 arasında olacaktır. Y küp. Pardon, şu şekilde. Şimdi bunu iki şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir, eksi ile çarpıp eksi y küp yapabilirsiniz. Ya da bundan bunu çıkarabilirsiniz. Şimdi elimizde iki ifade var arkadaşlar. 2x kare nedir? 50 ile 2x kare 2. Bir de arkadaşlar y küp var. Y küp. Bu da eksi 9 ile y küp eksi 1 arasında. Şimdi bunu çıkarırsanız eğer buraya eksi ile eksiyi çarpıp artı 9 yapacaksınız. Farklı bir sonuç gidecek. Benim size tavsiyem arkadaşlar her iki tarafı da eksi ile çarparsanız artı 9 eksi y artı 1 şeklinde olacaktır. Şimdi bize en büyük tam sayı değeri dediği için bu iki ifadeyi topladığınızda ne olacaktır? Zaten bura eksi olduğu için 59 ile 2x kare eksi y küp ne arasında olacaktır? Neydi? Artı 1, 2 daha 3 arasında olacaktır. Tabi burada arkadaşlar bize en büyük değeri dediği için 59'dan bir küçük olan 58 en büyük değeridir. En küçük değeri deseydi bu da 4 olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar şunu demek istiyorum. Ne demek istediğimi tekrardan bir anlatayım. Biz burada x bir tam sayı demiş olsaydık arkadaşlar burada eksi 4 alacaktık. Eksi 4'ün karesi 16. 16 ile 2'yi çarpacaktık. 36 olacaktı. Eksi y küp dediğimizde de 3'ün küpü 9 olacağı için artı 9 ekleyecektik. Sonucu 45 bulacaktık. Ama en yüksek sonuç 58, dikkat edin. Yani bir soruyu 4 dakikada anlattım ama matematiğin 9. sınıf matematiğin temel taşı bu sorulardır. Şimdi A kümesini vermiş, B kümesini vermiş. Kümeleri için A şu şekilde A birleşim B nedir? A fark B nedir şeklinde bir ifade vermiş arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar kümelerimizi bir çizelim. Size şu şekilde kümelerimizi bir çizelim. A kümesi neymiş? A kümesinin elemanlarını bakın baş tarafında normal parantez varsa eksi 4'ü almazsınız. Eksi 3'ten başlarsınız. Eksi 3, eksi 2, eksi 1 diye gider. En son 6'nın köşeli parantez olduğu için 6'yı da kapsar. B kümesine baktığımızda eksi 3'ü köşeli parantez aldığı için eksi 3'ü kapsayacaktır. Ve 10'u almayacaktır. Nokta nokta 9'a kadar gidecektir. Bu sayıları biliyoruz. Şimdi bize burada arkadaşlar A birleşim B dediği için biz A'dan B'ye, A'da olup B'de olmayan bütün sayıları yazacağız. Yani ne demek istiyorum? Şimdi A kümesine baktığımız zaman arkadaşlar SA kümesine baktığımız zaman bunlar nelerdir? A kümesinde neler var? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 var.
Dikkat ederseniz. Şimdi B kümesine de baktığımız zaman arkadaşlar burada bunlar nereden çıkarıyoruz? Tabi buradaki ifadelere göre eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'a kadar ne yaptı? Kapsadı. Şimdi bizden A birleşim B'yi istediğinde arkadaşlar direkt biz burada B kümesini yazarsak A birleşim B'yi sağlamış oluruz. Neden? Çünkü A'daki bütün elemanları B'de görebilirsiniz. Ondan dolayı sorunun cevabı arkadaşlar S B diyebilirsiniz. Yani B'deki elemanlar şu cevabı verseniz doğru cevap karşılanır. Şimdi şunu demiş arkadaşlar. A fark B. Yani bu ne demek istiyor? A kümesi bura, B kümesi bura, A kesişim B, A kesişim B de şu iç kısım değil mi? Bize A fark B'yi soruyorsa yani burayı soruyor. A'da olup B'de olmayan sayıları soruyor. Şimdi A'da olup da B'de olmayan bir sayı var mı? B hepsini kapsıyor dedim. Ondan dolayı bu da ne olacaktır arkadaşlar? Boş bir küme olacaktır. Yani A eksi B de boştur. Herhangi bir farkta bir sayımız, elemanımız yoktur. Mutlak değerli bir sorumuz var arkadaşlar. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Bu soruları zaten LGS sınavında gördüğünüz 9. sınıfa geçerken. İleride üniversite sınavında da çok çok göreceksiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar öncelikli olarak dikkat ederseniz mutlak değer içerisindeki bir ifadenin en küçük alabileceği değer sıfırdır. Eksi bir negatif alamaz. Şimdi biz buradan bir mutlak değer içeriye girersek ne olacaktır arkadaşlar? X artı 3 mutlak değer içerisinde eksi 3, yani ilk duvarları kaldırdık. Ne oldu geriye arkadaşlar? Şimdi şuna bakın. Sonuç 5 olmuş. Ve duvarı kaldırdığımızda 3 çıkmış. Sonuç bu mutlak değerden çıkarken şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela x'i mutlak değerden çıkarıyoruz. Bunu eksi x ve x şeklinde çıkarırız. Yani bu ne demektir? Mesela x burada 5 ise mutlak değer içerisinde 5 ise bu eksi 5 de olabilir, artı 5 de olabilir. Tabi mutlak değerden çıktıktan sonra. Şimdi biz burada da aynı şekilde eksi 5 artı 5 diye çıkaracağız. Ama şuna dikkat edin. Eksi 3 negatif yapamayacağı için buradaki ifade arkadaşlar artı 5 olacaktır. Bu ifadenin tamamı. O zaman biz bunu artı 5'e eşitleyelim. Daha sonra devam ettiğimizde x artı 3 mutlak değer içerisinde 8 oldu. Şimdi geldik. Şimdi negatif olabilir mi? Aynen olabilir. Niye olabilir? Çünkü az önce burası 0 çıkabildiğine göre maksimum 0 ile eksi 3'ü toplarsan ne yapar? Eksi 3 yapar. Bu eksi 5'e denk gelemeyeceği için burayı biz 5'e eşitledik. Ama şimdi eksi 8'e eşitleyebilir miyiz? Eşitleriz. Mesela buraya eksi 11 deriz. Ne olur? 3 ile toplarsın. Eksi 8 mutlak değer içerisinden 8 çıkar.
Şimdi ise yapmamız gereken şu arkadaşlar. X artı 3'ü mutlak değerden çıkarıyoruz. 8'e eşitliyoruz. Bir de x artı 3'ü mutlak değerden çıkarıp eksi 8'e eşitliyoruz. Ne demek istediğimizi şimdi anlatalım. Burada denklemi yaptığımızda denklemde ne yapıyorduk? Sayıyı karşı tarafa işaret değiştirerek gönderiyorduk. Yani x artı 3 karşı tarafa x eşittir 8 eksi 3 şeklinde gider. Buradan x eşittir 5 çıkar. İlk cevabımız bu. Daha sonra arkadaşlar buradaki ifadeye baktığımızda artı 3'ü karşıya eksi 3 gönderdiğimizde x eşittir eksi 11 çıkar. Eksi 8 eksi 3 daha eksi 11 yapar. Şimdi biz çözüm kümemizi bulduk arkadaşlar. Burada çözüm kümemiz biri 5, biri eksi 11. Yerine koyalım. Bakalım uygulayabilmiş miyiz? Yani doğru bir cevaba ulaşabilecek miyiz? Burada bakın yerine 5 koyduğumuzda topladığımızda ne olacaktır? 5 ile 3'ü toplarsak 8, 8'den 3 çıkarsa 5 olacaktır ve mutlak değer içerisindeki 5 normal 5 olacaktır. Eksi 11'i koyduğumuzda bakın eksi 11 koyarsak buraya eksi 11, 3 ile topladığımızda eksi 8 olacaktır. Eksi 8'den dışarıya 8 olarak çıkacaktır. 8'den 3 çıkarsa yine 5 sonucuna ulaşmış olacağız. Yani her türlü sonucumuz 5 ve çözüm kümelerimiz eksi 11 ile artı 5'tir. Geldik arka taraftaki bir problem sorumuza arkadaşlar. 60 kişilik bir sınıfta erkek öğrencilerin 5 tanesi, kızların ise %40'ı gözlüklüdür. Tüm sınıfın %25'i gözlüklü olduğuna göre sınıfta gözlük takmayan kaç erkek öğrenci vardır? Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak dikkat edeceğimiz sınıf kaç kişi? Bunu bir yazın. Sınıfımız 60 kişi değil mi? Kaç kişi gözlük takıyormuş? Tüm sınıfın %25'i. Yani biz 60'ın %25'i yani 25 bölü 100'ünü bulursak ne olacaktır? Gözlük takan öğrenci sayısını bulacağız anlamına gelmektedir. Şimdi buradan sadeleştirip sadeleştirirsek 2'ye bölüp 5 dersek, burayı da 2'ye bölüp 3 dersek, 5'e bölüp 5'e bölüp 5 dersek 3 kere 5 15 kişi gözlük takar. Gözlük takar. Şimdi bunu çözmenin diğer bir yolu da şudur arkadaşlar. 60'ın %25'i demek 25 bölü 100'ü demek 4'e bölmek demektir arkadaşlar. 1 bölü 4 şeklindedir. Zaten 60'ı 4'e bölerseniz 15 yapar. Hem uzun hem kısa yoldan yaptık. Şimdi 15 kişi ne? Gözlük takanlar. Bize ne demiş? Erkek öğrencilerin 5 tanesi. Bu 15'ten 5 tanesi neymiş? Erkekmiş. Geriye kalan kim arkadaşlar? Kız öğrencilerdir. Yani 10 tane. Tamam.
Kızların ise %40'ı gözlüklüdür diyor. Ha, şimdi geldik. Kızların %40'ı gözlüklüyse ve kızların %40'ı 10 yapıyorsa aslında %100 ifadesi nedir arkadaşlar? %100 ifadesi buradan giderek söylüyorum. %40 artı %40 artı %20 şeklinde değil midir? Kısa yoldan nasıl yapacağınızı söylüyorum. Bu şekildedir. Şimdi %40'ı kaçmış? 10'muş. %40'ı kaç? 10. %20'si ne? Yani yarısı ne? 5. Yani toplarsak bizim hepsini toplarsak 25 tane kız öğrencimiz varmış. Kız öğrenci. Yani gözlüklü sayısından aslında kız öğrencisini bulduk. Sınıfta 60 kişi varsa biz 60'tan 25 kız öğrenciyi çıkardığımız zaman geriye 35 erkek öğrenci kalacağını bulabiliriz. Bakın kaç tane gözlüklü erkek olduğunu bulduk? 5 tane. Kaç tane gözlüklü kız olduğunu bulduk? 10 tane. Kaç tane kız öğrencimiz olduğunu bulduk? 25 tane. Kaç tane erkek öğrencimiz olduğunu bulduk? 35 tane. Hepsini problem üzerinden gittik. Şimdi geldik arkadaşlar. 3m artı 5 bölü n artı 7 demiş ifadesi 11 bölü 8'dir demiş. Şuradan kalemimi alayım. Pardon, 11 bölü 4 demiştir. Kalem alırken soruya bakmadım. Kusura bakmayın. Şimdi bu ifadeyi yapalım demiş arkadaşlar. Bu ifadeyi yaparken öncelikli olarak şuna dikkat edin arkadaşlar. Burada 3m artı 5 aslında 11 değil midir? Tabi bunların katları da var ama katlarına geleceğiz arkadaşlar. Şimdi birazdan anlatacağım. 3m artı 5 11 değil midir? Aynı şekilde n artı 7 de 4 değil midir? Evet. Buradan 5'i karşıya atarsak 3m eşittir 11 eksi 5. 3m eşittir 6 yapar. Her iki tarafı da 3'e bölersek arkadaşlar m ne yapar burada? 2 yapacaktır. Yani 6'yı 3'e böldüğümüzde 2 olacaktır. Aynı şekilde diğer denklemi çözersek 7'yi karşıya attığımızda eksi 7 şeklinde gidecektir. N eşittir 4 eksi 7. Buradan da n eşittir eksi 3 olacaktır. Bize ilk ifadede 11 bölü 4 katında bu ifadenin cevabı m 2, n de eksi 3 olacaktır. Tabi bunu toplarsak bize m artı n'yi sormuş. 2 eksi 3, o da eksi 1 sonucuna ulaşmış olacağız. Şimdi bir de şuna bakalım arkadaşlar. Yani 11 dedik ama 22 olsa nasıl olurdu? Çünkü 11'in katı olması lazım. Aynı şekilde 4 değil de 8 olsa nasıl olurdu? Buraya 22 olsaydı arkadaşlar bir tam sayı çıkmayacaktı. Çünkü 5'i karşıya attığımızda 17 kalacaktı. Ve buradan da 3m eşittir 17 olacağından buradan da 17 bölü 3 gibi bir sonuç çıkacak. Ama biz ilk ifadeye bakalım. Bu ifade güzel. 2 eksi 3 doğru cevaptır. Şimdi geldik.
A sıfırdan küçük olmak üzere 1 eksi A bilmem bir şey filan ifadesinin eşiti nedir demiş. Bir ifade vermiş bize burada. Burada bunu boştan yere vermedi. Bakın dikkat ederseniz ne var? Mutlak değer var. Şimdi mutlak değer içerisindeki bir A sayısı sıfırdan küçükse dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? Eksi A şeklinde çıkar. Ne demek istiyorum? Bakın A'ya bir değer ver. Eksi 2 dedim. Eksi 2 ise mutlak değer içerisinde alırsan ne olur arkadaşlar? 2 olarak çıkar değil mi? Ha, şimdi ne demek istedim? A eksi 2. Bak A eksi 2. Burada eksi 2'yi de yerine A yerine yazarsan eksiden eksiyi çarparsan artı 2 olacak. Yani sıfırdan küçük bir sayı mutlak değer içerisinde nasıl çıkar? Eksi ile çarpılmış bir şekilde dışarı çıkar. Sorumuz üzerinden gidelim. A'mız negatif bir sayı olduğu için eksi şeklinde söylüyorum arkadaşlar. Eksi ile eksiyi çarptığımızda sonuç ne olacaktır? Ha bir de onu söyleyeyim. Mesela pozitif bir sayıysa mesela 5 diyelim. 5 dışarıya nasıl çıkar? Direkt olduğu gibi çıkar. Yani A pozitif bir sayı, hatta B diyelim. B pozitif bir sayı olsaydı direkt B olarak çıkacaktı. Onu unutmayalım. Şimdi A negatif bir sayı. Negatifle negatifi çarparsak bura ne oldu? Pozitif oldu. 1 ile pozitif bir sayıyı toplarsak bu işlemin sonucu pozitif olacağı için ne oldu arkadaşlar? Direkt dışarıya biz nasıl çıkardık bunu arkadaşlar? 1 eksi A şeklinde çıkardık. Yani işlemin dışına 1 eksi A şeklinde çıkardık. Ha şimdi aklınızda soru işareti kalıyorsa da arkadaşlar bakın hemen bir uygulamasını yapayım size şurada. Mesela biz A'ya eksi 2 dedik ya. Mutlak değer içerisinde 1 eksi eksi 2 olacağından mutlak değer içerisinde bunu topladığımızda ne olacaktır arkadaşlar? Direkt pozitif olacaktır. Yani 3 çıkacaktır. Aynı şekilde biz de burada direkt 3 çıkardık. Çünkü A eksi 2 idi. Sonra devam edelim. Artı. A neydi? Negatif. Eksi 3 ne? Negatif. O zaman negatif negatiften bu işlemin sonucu negatif çıkacağı için biz dışarıya nasıl çıkarıyorduk? Eksiyle çarparak çıkarıyorduk. Bakın dikkat edin. O zaman biz bu ifadeyi eksiyle çarparak çıkaralım. Tabi şurayı tekrardan yazıyorum. 1 eksi a dedik. Sonra eksiyle çarpıp eksi a artı 3 şeklinde dışarıya çıkardık. Sonra geldik diğer kısma. 1 eksi 5a demiş. Şimdi a ne? Negatif demiştik değil mi? Negatifle negatifi çarptık. Bura ne oldu? Pozitif oldu. Pozitif olduysa olduğu gibi çıkarabiliriz. Yani artı 1 eksi 5a şeklinde. Şimdi buradan ifadeyi yaptıktan sonra arkadaşlar direkt sonucumuzu bulacağız zaten. A'ları A'larla, birleri birlerle, üçleri üçlerle toplayacaksın. Yani öyle değil pardon. A'ları A'larla, sabit sayıları sabit sayılarla diyelim. Sonra gidip 1 ile 1'i toplarsınız. 3'ü boş bırakırsınız. Yanlış sonuç olur.
Şimdi eksi a ile eksi a'yı topladın. Eksi 2a. Bir eksi 5a da buradan oldu. Eksi 7a. Nasıl topladığımızı anladınız mı? Eksi a, eksi a da eksi 2a, eksi 5a da eksi 7a. 1. Bakın bu artı 1. Önünde artı vardır. Artı 1, artı 3 daha, artı 4, 1 daha, artı 5. Yani bu ifadenin sonucu eksi 7a artı 5 doğru cevabımızdır. Biraz karmaşık gibi geliyor ama kendinizi yormayın arkadaşlar. Kolay. Bunu zamanla mantığını oturturursunuz. Yani ben bunca yıldan sonra bile şu anlatırken bile tam mantığı size aktaramadığımı hissettim ama inşallah anlatmışımdır. Örneklerle verdik yani ne demek istediğimizi. X ve Y birer tam sayıdır. Nin alabileceği en büyük ve en küçük değerler nelerdir? Şimdi arkadaşlar birer tam sayı dediği için bir de reel sayılarla yapalım demiş. Buna geleceğim arkadaşlar ne demek istediğine. Şimdi tam sayı dediği için direkt burada en büyük değerlerle başlayalım. 5 ile 13 arasında alabileceği x'in en büyük değeri nedir arkadaşlar? 12'dir. Değil mi? Bir küçüğü 12'dir. Y'nin alabileceği en büyük değer nedir arkadaşlar? 2'dir. Şimdi biz bunları toplarsak 2x artı 3y dediği için x yerine 12 koyduğumuzda 24, 2 kere 12 24 artı 3 kere 2 6. Yani toplarsak 30 bu ifadenin en büyük değeridir. Bunu bulduk. Bir de en küçüğüne bakalım arkadaşlar. X yerine biz en küçük ne yazabiliriz? X yerine en küçük yazabileceğimiz ifade 6. Y yerine yazabileceğimiz eksi 3. Tabii biz bunları nereden alıyoruz? X'in en küçük değeri 5'ten büyük dediği için 6. Eksi 4'ten büyük dediği için eksi 3. Yerine yazarsak arkadaşlar 2x artı 3y, yani şu ifadeyi soruyor bize. Yerine yazarsak 2 kere 6 12, 3 kere eksi 3 eksi 9. Yani 12'den 9 çıkarsak sonucumuz 3 olacaktır. Yani en büyük olan ifade en büyük 30, en küçük olan ifade de 3'müş. Şimdi geldik. Bura tamam. Reelse diyor. Yani reelse ne demektir? İlk soruda anlattığım ifade arkadaşlar. Reelse. Yani bir gerçek sayıysa nasıl yaparız? Gerçek sayıysa arkadaşlar bir değer almayın. Nasıl yapın? Onu anlatayım. Şimdi bizim elimizde 5, x, 13 ifadesi var değil mi? Kalemimi değiştireyim biraz daha net görünsün. Bu ifade bizden ne isteniyor? 2x isteniyor. O zaman biz bunu 2x'e çevirmek için 2 ile çarpmamız lazım. Tabi bu çarpma işleminde arkadaşlar ne yapacağız? Her tarafı çarpacağız. Öncelikli olarak 5'i, sonra x'i, tabi 2x ile değil 2 ile çarpıyoruz. Daha sonra da 13'ü. Çarptığımızda 2 kere 5 ne yaptı? 10.
X 2 kere 2x pardon yanlış yazdım. 2 kere 13'te 26. Sonra geldik arkadaşlar ikinci ifadeye. 3y demiş. Şimdi bizim y ifademiz neydi arkadaşlar? Eksi 4y neydi? 3. Şimdi biz bunu 3 ile ne yapacakmışız? Çarpacakmışız. Şimdi 3 ile çarpalım bu ifadeyi. 3 kere eksi 4 eksi 12 yaptı. Sonra 3y 3 kere y 3y sonra 3 kere 3 9 yaptı. Bakın elimizde bu iki değer var. Değişkenin değerleri var. Yani 2x ile 3y'nin değerleri var. Bizden ne istiyor? <coughs> 2x ile 3y'yi topla. Şimdi toplayacağız. Ama nasıl toplayacağız? Bakın 2x'in en büyüğü bulmak istiyorsak, en büyük için anlatıyorum arkadaşlar öncelikli olarak. En büyük için 2x'in en büyük değeri ne? 26. 3y'nin en büyük değeri ne? 9. Bu ikisini toplarsak ne yapacaktır arkadaşlar? 35. Yani en büyük değeri 35 olacaktır. 2x artı 3y'nin en büyük değeri 35. Şu kalemi değiştireyim arkadaşlar. 35 2x artı 3y'nin en büyük değeri olacakmış. Sonra en küçük değer isimde arkadaşlar en küçük değerle x'in en küçük değeriyle en küçük değerini topluyoruz. Yani 10 ile eksi 12'yi topladığımız zaman ne yapacaktır? Eksi 2 yapacaktır. Tabii şöyle bir şey oldu. Biz bu işaretleri yanlış çizdik. Şu tarafa doğru olacak. Şimdi jeton düştü. Çünkü 35'ten küçük olacak. Şimdi bizim elimizde şu ifade var mı arkadaşlar? Tekrardan yazıyorum. 35'ten küçük 2x artı 3y bir de ne olacak? Eksi 2'den büyük olacak. Şimdi burada bizim en büyük değerimiz nedir arkadaşlar? 35'ten bir küçük olacağı için. Çünkü eşittir vermemiş. Ne olacaktır? En büyük 34 olacaktır. 34. Tabii en küçük de ne olacaktır arkadaşlar? Bir büyüğü eksi 1 olacaktır. Şimdi bunu neden anlattım? Bu kafanıza yer etsin diye anlattım arkadaşlar. Bir ayrıntıyı kaçırırsanız bütün soruyu kaçırırsınız. Bize burada tam sayı dediği için biz sonucu 30'a 3 bulduk. Ama reel sayı, gerçek sayı deseydi 34'e eksi 1 bulurduk. Yani sınavda göreceğiniz bir tam ifadesi 3 hecelik bir ifade ile reel ifadesi 4 hecelik bir ifade sizin belki 20 puanınızı belki de 10 puanınızı götürür. Buna çok dikkat edin.
Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi 2 yuvarlak gülen yüzler almanız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi ilk soruda biraz anlatımda hata yapmış ya da uzun tutmuş olabiliriz. Ama diğerlerinde güzel bir şekilde anlattığımıza inanıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.